Bu gördüğünüz difteri tetanoz aşısı okul çocuklarına, hamile kadınlara ve yaralanmalardan sonra üç gün içinde yapılması gereken bir aşı Türkiye'de yaygın olarak kullanılıyor. Ama dün itibariyle Sağlık Bakanlığı tüm Türkiye'deki bu aşıyı toplattı. Neden? Geri toplatma ikinci seviye B kategorisi, yani bazı sağlık sorunlarına yol açtığı gerekçesiyle. Bu konuyu araştırdığımızda bir skandal ortaya çıktı. Sağlık Bakanlığı aslında bu aşı ile ilgili ilk uygulaması olmadığı, on dört Kasım iki bin yirmi ikide şu gördüğünüz evrakla aslında bu aşının bazı partileri toplatılmış ve üreten firmanın da faaliyetlerine son verilip ruhsatı iptal edilmiş. Şimdi sıkı durun. Esas bundan on dört gün sonra bu ruhsat iptal edildiği, bu aşının bazı ürünleri toplatıldığı ve firma kapatıldığı halde Türkiye'deki bu aşının miadı bitenlerine bir yıl süre uzatımı verildiği ve kullanılmaya devam ettiğini ortaya çıkarıyor. O da bu evrak. Şimdi ben Sağlık Bakanı'na soruyorum. Ruhsatını iptal ettiğiniz, üretimini durdurduğunuz ve zararlı bulduğunuz bu aşıyı Türkiye'de kullanımına neden devam ettiniz? Ve miadı bitenlerin süresini neden uzattınız? Bu ahmaklık değilse nedir? Bu tam bir skandaldır. Bu bir rezalettir. Sağlık Bakanı, senin kırdığın yumurta kırkı geçti. Bak aynı evrakta başka bir aşı daha var. Hepatit B aşısı çocuk dozu. Yani hepatit B aşısının çocuk formu da sağlık sorunları nedeniyle geri çekilmiş. Onunla ilgili şu ana kadar bir işlem yapılmadı. on dört Kasım iki bin yirmi ikiden bugüne kadar ne kadar insanımıza difteri tetanoz aşısı ve hepatit B aşısı çocuklarımıza yaptınız? Ve bunlara bu sağlık sorunu, olası sağlık sorununa ilgili bir bilgi verdiniz mi? Ve esas bundan sonra tetanoz aşısı gerektiğinde, hepatit aşısı gerektiğinde neyi yapacaksınız? Çünkü biz biliyoruz ki Türkiye'de şu anda bu ithal aşılar yok. Sizin fiyat politikanız yüzünden. Şu anda bir yaralanma olsa üç gün içerisinde tetanoz aşısı yapmanız lazım. Elinizde aşı var mı? Yok. Gebelere aşınız var mı? Yok. Okul çocuklarına aşınız var mı? Yok. Çünkü elinizdeki aşının bu